Selamlar dostlar. Bugün sizlerle Roblox'ta Creatures of Sonaria galiba adı. Öyle bir tane oyun oynayacağız. Arkadaşlar oyun canavar ol, evrimleş, en büyüğü ol gibi bir şey. Yani bu mantıkta. Gördüğünüz gibi oyun başlangıçta iki tane seçenek vardı. Ejder ve e, başka bir tane bir şey. Ben şu an şu ejderim, siyah ejder. Ama siyah diyorum. Ateş... Aa, evrimleştim. Evet, ilk halimi çok gösteremeden arkadaşlar hemen evrimleştim. Bu da Murat. Bu da bunun ikinci evrimi. O da diğerini seçti. Hoş geldin Murat. Aa, Bedo gelmiş. Melih diyor. F. Ne, ne, ne zaman dediyse artık. Neyse arkadaşlar ben şu an otuz beş yaşındayım. Şu altta gözüküyor. Yemekler falan, falan vesaire vesaire var. Evet, az önceki evrimimi birazcık görmüşsünüzdür. Çok fazla olmadan. Ee, şu an bu şekildeyim. Yani aslında ilk baş, en baştan başlatacaktım da Allah durdu durdu. Orada çok fena biri var şu an. Evet arkadaşlar şu an ateş Turanı diye bir şey yedim ben galiba. Ee, evet böyle bir şey. Shift'e basınca hızlı koşuyoruz. Space'e basınca uçuyoruz falan diye bir şey var arkadaşlar. Aa, şu an yemek bulmam lazım. H'ye basınca koklayıp neyin nerede olduğunu görebiliyoruz. Bir tane yemek var da ben inşallah. Zaten kimse yok. Ben etçil olduğum için arkadaşlar böyle şeyler yemem gerekiyor.
Benimki de evrimleşti.
Tamam. Arkadaşlar Murat'ın bu e, canavarı hızlı evrimleşiyor. Onun bütün evrimi toplam, bakın gördüğünüz gibi böyle bir şey olmuş. Arkadaşlar Allah dur şu. Oğlum dur, inme inme. Burada bir tane cino var. Baksana kertenkele gibi bir şey. Kaplumbağa. Yedim ben. Şu kertenkele izin verirse suda yiyeceğim de. Su içeceğim. <laughs> Arkadaşlar Murat Murat'ın hayır canavarı toplam on dört dakikada bütün ev yani max yaşına giriyor. Benimki
B G bina demiş.
<laughs> Central bir şey bir şeydeyim gel beni al demiş. Neyse boş verin arkadaşlar Bedo'yu. <laughs> Evet benimki de arkadaşlar toplam yarım saatte bütün evi e, yaşını tamamlıyor. Ben birkaç kere girdim de oyuna, tamam. E, bunun evrimini bir türlü göremedim, son evrimini. Bu kez son evrimini görmeye çalışacağım. Allah bunlar ne kaç. Ben niye yavaş uçuyorum şu anda? Neyse ben de başka bir yerden su içeceğim artık. Bunlar beni yer bitirir yoksa. Dur hazır yokken hemen. Ben içeyim suyu. Böyle içtim tamam. Hemen yemek de bulmam gerekiyor. Allah geliyor geliyor geliyor. Oğlum, o ne lan? Oğlum çok fena şeyler var bu arada bu oyunda da. Yemek nerede lan? Ya şurada yemek varmış. Ya inşallah bana gelmiyorsundur ya. Farklı var.
Ses etmiş.
Yok. Fatih değil. Ma mavi yapmış.
Hı. E sanırım bunları yiyeceğim. Yok. Aa, oğlum bunlar ne? Tövbe tövbe. Benim şu an yemek bulmam gerekiyor. Ha şurada yemek varmış. Hemen şunları şey yapmadan hemen yiyip gideyim. Çok fena tipler var bu burada. Ben, ben de geliyorum.
Evet.
Oha masmavi olmuş lan Bedo. Ee, ve arkadaşlar şu an yirmi beş yaşındayım. İnşallah diğer evimde yap yaparım.
Kayboldu. Özel de sen göndersene.
Ben gönderiyorum.
En büyüğünüz benim ya. Yasıyor oy dedim. Ben bir şey değişmedi.
Gönderdim.
Bir şey değişmedi sanki zaten.
Tam da bu oyunda uyumak da var diye biliyordum ben ama uyuyamıyorum. E sanırım çok fazla akşam olmamış daha. Neyse boş verin bunu arkadaşlar.
Gönderdim de ya.
Gönderdim de Allah. Staminam bitti. Hayır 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 hayır.
Nereden
Aha. Kaç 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 kaç. Tamam tamam bitti. Reddediyor oğlum. Kabul etsene ya. Yanlışlıkla reddediyor ha. Videodayım diyeyim. Yok ederse söylerim. Şu an benim su içmem gerekiyor.
bir
Neredesin ki?
şey yok tabii.
Heh gördüm tamam. Dur hazır yolda bulmuşken yemeğimi de yiyeyim de.
Atladım ya.
Oğlum bu çocuk yemeği şey reddediyor ya. Aman keyfi bilir. Bay bay diyor. Aa! Dur evimleştim de biri geldi hemen kaçıyorum. Ben oynamayacağım çok donuyor demiş. Neyse.
Aman yavaş uçuyor benimki ya. Aa.
Evet arkadaşlar bunun max evimi de böyle.
Bunu vermeyeyim mi?
Ha?
Yası kaç?
Bakayım. altmış yedi şu an.
Son evim. Bak ben e, ben Yasıyor dedim. Böyleyim. Baksana aynı izlendi.
Daha yavaş gidiyorum herhalde. Evet arkadaşlar öyle çok da bir şey yok son evimizde ve güzel bir şey geldi göstereyim mi?
Yasıyor değil ya. Yasıyor var ya sağ tarafta.
Ha.
Mor oldu bana ya.
Tamam. Dur. Evet arkadaşlar tam özelliğimi gösterecektim. Böyle bir tane e, baba yiğit geldi. Ama oğlum bu karşıdan başka bir tane daha yiğit geliyor. Kaçıyorum da kanamam var. Korozyon ne oğlum?
Benim su bulmam lazım hemen bir yerden ya. Hayır, burada başka biri var. Şurada su var, ne olur kimse kesmeden hemen içeyim şu sudan. Hayır, portal diyor ya. Tamam. Suyu da buradan karşıdaki bu arada.
Bu şeye ihtiyacım var.
Şey, bak bana işte etraftan bul beni. Bulma, boş ver, burada bir tane daha abi var. Onu rahat bırakalım. O rahat rahat su iç, suyunu içsin. Ya da içmesin, bana geliyor çünkü. Hoş Doğan. Evet arkadaşlar, şuradan şu an bir tane baba yiğit beni takip ediyor. Kurtulamıyorum da. Adam da uçabiliyor çünkü. Gördüğünüz gibi Allah geliyor ya. Ben niye arkama baktım ki? Oğlum git ya, adam benden daha hızlı zaten. Yok ediyor beni. Öldüm. Ay. Evet arkadaşlar, şimdi buradan bir tane etçil gacha açacağım. Başka bir tane canavar cino gelsin diye. Açtım ve ne geldi?
Abim şu
Açılıyor, açılıyor, açılıyor. Ne geldi? Oo, Saşios diye bir şey geldi. Yüzde kaçmış bu?
ne açtım?
Etçilerden açtım ve yüzde üçmüş. Okey. Evet, bu ölü zaten.
Etçi bir şey mi?
Ha, etçi şeysinden açtım ben.
Ben de açtım. O, e, Tohik bir şey çıktı.
Hı.
Tohik e, Tohik'i herhalde. Ama biz bunu seni nereden göreceğiz ki?
Sarçios olta boymuş ya. Kertenkele gibi bir şey benimki.
Neden görmüyoruz ki biz bunu? Ha, envanter. Aa, ben e, sol e,
Soçuri benimki lan. Soçuri mi? Benimki o.
ben gökyüzü senin açmışsın yani yanlışlıkla. Bir de Tohik değil.
Hı.
Ama satabiliyorum satayım da.
Değil mi? Ben bir tane daha açacağım ya. Bunu pek sevmedim. Ee, şuradan alışveriş. Bu sefer başka bir tane gacha mı açacağım?
Seninki değil mi Tohik?
Hı hı. Yine etçi açacağım. Açtım. Hadi ne gelecek? Oo, Ghavgeyo diye bir şey geldi.
Aa,
Face'ılmış. Dur bir bakalım.
şey, mantarımız var ya mantar.
Hı hı.
Mantar bile dönüştürebiliyoruz.
Oo, bana güzel bir şey gelmiş. Parıltı artışı. Oğlum. Bana bayağı garip bir şey gelmiş. Kertenkele. Aa, küçük boymuş ya. Neyse, bununla oynayacağım ben de.
Mantarı dönüştürebiliyoruz da. Oha. sekiz yüz tane mantar bir tane bilet oluyor.
Ben bir şey e, şey yapacağım.
Şöyle bir şeyler yaptım ben arkadaşlar.
Var ya.
Ha.
Zaman puanı ben onu açacağım. Ege üç tane e, bir şeyim var. Zaman bir hayatı.
İstediğim bir şeyi alabiliyorum oradan ama.
Ot, ot, köy, tüy, yer su artı.
Ben girdim oyuna ve oha! Oğlum aşırı hızlı koşuyor benimki. Bilmiyorum, kurt benzeri bir şey geldi.
Uçuyor mu peki?
Yok. Ama çok yüksek zıplıyor. Şimdi geliyorum sana doğru. Ben sana doğru geliyorum.
Ben çıktım.
Gel. Bu ne lan? Dondurulma. Donuyorum ben şu an galiba. Hadi bak.
Ben yeni şey mi oluşturdum?
Aha. Bana kurt gibi garip bir şey gelmiş arkadaşlar. Em, bu etçil. Aynen etçil. Tamam, şu an hiç aç değilim.
Ben yeni attım.
Saygılar abi. Allah vurdu ya galiba.
Bunun içindeyim ben.
Ha. Dur geliyorum sana doğru. Neredesin ki ama? Ha, gördüm tamam.
Ya.
Aldı.
Bütün
Çürümüş yemek neyse. Ah abi çürümüş yemek zehirliymiş ya. Hasta oldum.
Benim içindeyken space'e basınca bayağı bir de satıyor.
Hı. Aa gördüm seni. Yu- şey, gelsene bir buraya, çıkabiliyor musun buraya? Oğlum sen bayağı cool bir şeymişsin ha. E şu an otuz yaşındayım. Ben biraz hızlı büyüyorum.
Bak.
Aa bak gök bu karaya da çıkabiliyorsun da oğlum bayağı büyük bir şeysin.
Gidemiyor ki daha.
Ha.
Dünya.
Baksana bana ben. Benimki küçük boy ya bu. Şey geldi, kaç.
Gidemiyor ki.
Suya girmeye çalış.
Gidemiyorum işte senin yüzünden. Dışarı çıkarttıydın.
Öldün mü?
Ya ölmedim ayağı yaşıyor.
Aa dur ben ben evrimleşmişim. Aa bana geliyor. Ben de öldüm. Öleceğim kesin. Abi tek atıyor lan bu adam resmen.
Oğlum adam bir ısırdı, derin yaralar geldi. Zehir geldi. Kanama geldi maşallah. Hepsinden de bir sürü geldi.
Sen neredesin? Ben böyle suyun içindeyken S basınca böyle değişik bir gibi bir şey oluyor.
Tamam. Sen bana gelme boş ver, ben ölüyorum zaten.
Çok değişik bir şey. Annem sürekli geliyor.
Doğru. Abi takip ediyor ya bir de. Abi ölmek istemiyorum ya. Öldüm. Neyse arkadaşlar ben bunu tekrar spamlayayım. Evrimleştiği zaman gelirim. Evet arkadaşlar şu an evrimleştim. Gene aynı formundayım ve büyüdüm gene bayağı. Ve toplam otuz dört yaşındayım. Bunu da göstereyim dedim. Diğer evrimi de elli beşlerde bir şeyde herhalde. Zaten benimki bayağı hızlı büyüyor. O da büyüsün hemen. Geleyim ondan sonra diğer şeye geçeriz. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar ben şimdi bir tane bir şey göster. Bir şey deniyordum ve bire bastım. Böyle bir yer kazdı. Buraya girdiğim zaman böyle olmaması gerekiyordu. Ne oldu lan? Evet, bug'a girdim. <laughs> Hadi. Ha tamam geldi. Gördüğünüz gibi böyle güzel bir tane eve ışınlanıyorum. Ama sadece burası var. Ve yemek vesaire bir şeylerim de yok. Ama canlılardan korunmak için güzel bir şey. Yani bunu da göstereyim dedim. Evet arkadaşlar şu an biri beni kovalarken evrimleştim. Çünkü gördüğünüz gibi bıyığı benzer bir şeyim var. Böyle cool bir şey oldum. Sen kimsin lan bana sataşıyorsun? Gel buraya. Isıramıyorum ki seni de ya. Neyse dur. Yemek veriyorum hemen. Şey abi merhaba. Ben de yiyebilir miyim bundan? Teşekkür ederim. E, adam alacağım böyle yedirteceğim tabii ki de. Bak. Bak. Allah oğlum bu vuruyor lan. Az önce vuramıyordu. Evet bu da böyleymiş arkadaşlar. O yüzden ben şimdi menüye döneceğim. Ya da dur. Ben şimdi arkadaşlar menüye döneyim. Ondan sonra geleyim hemen. Oğlum nasıl kapatacağım burayı? Ondan sonra da diğer çıkarttığımızla oynarız. Onu da bütün evrimlerini göstermeye çalışırım. Ondan sonra hadi ya. Ben gidiyorum yani. Neyse. Evet arkadaşlar girdim ben. Bu şekilde gördüğünüz gibi böyle bir şeyim. Kertenkele. Şu altın parlıyor neden bilmiyorum. Ve e, etçilim herhalde. Aynen etçilim. Hadi etçil sandığını açarsan etçil olun tabi. Şunu da yapalım da öylesine. Tamam yaptım. Hmm. Evet gördüğünüz gibi bu şekilde koşuyorum. Ve şaşır uçamıyorum. Şaşırmadım. Ee, biraz yavaş büyüyor gibi. Ya çok da yavaş değilmiş aslında. Neyse bu ilk evimin olsun. Oh, tövbe tövbe. Ben geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu an gene biri beni kovalarken evrimleştim. Şöyle gördüğünüz gibi bu şekildeyim. Hoş git lan.
Ama çok da hızlı olamadığım için. Ha tamam, o salmamış. Aa, dalsam alabilir miyim ki bu adamı ya? Kanıyor, kanama. Mecbur dalacağım arkadaşlar. Öbür türlü bu beni yiyecek yoksa. Kaçıyor, neyse ben de kaçayım. Şu an otuz yedi yaşındayım. altmış yediye kadar beklemem gerekiyor. altmış yaşı, altmış yedi beşte de evrimleşeceğim. Bu adam beni bu sallarsa tabii de. Abi tekrar o kadar şey yapmak istemiyorum. Sal beni ya. Uçabilseydim belki kaçabilirdim de bu adamdan. Oğlum neyine kovalıyorsun anlamadım ki ya. Git başımdan. Başka yemek bul. Oğlum bak iki kişi olmuş var bir de ya. Öf, arkadaşlar öldüm ben. Oğlum ne olur gidin başımdan ya. Ha tamam. Biri sal, diğeri salmış, tamam. Saldılar arkadaşlar. Şu an sadece kanamanın geçmesi gerekiyor. Onun geçmesi de biraz zor. Stamina, staminam da bitiyordu, tam iyi oldu saldıkları. Evet, pençelerim geldi. Şurada diken gibi şeyler gelmiş. Ay, coollaşmışım işte ya. Şuradan su içeyim bari. İçiyorum biraz aynen. Kanama geçtim arkadaşlar. Hiçbir sıkıntımız yok daha. Ama kanamanın geçmesi biraz uzun. Zor olacak yani. Yemek de bulabilirsem. Tam yemek de buldum. Yedim mi? Oh tamam, güzel. Tamam, kanama da geçmek üzere zaten ya. Hayattayız. İnşallah yani. Ayak izlerim kanlı mı lan benim? Harbiden. Tamam, geçti kanamayı bari. Dur ya, şu bücüve dalsam alabilir miyim ki? Selam, nasılsın? Burnun kapıya kısılsın. Merhaba, nasılsın? Burnun kapıya kısılsın. Aha, bağışıklığı var, neyse. Bana ne ya, çok da umurumda sanki, ben gidiyorum. Ben şu an elli dördüm arkadaşlar. altmış beş olayım, ben geleyim, geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, evrimleştim. Son evrimde böyle havalı bir şey oldu. Ama şu an yemek bulmam gerekiyor. Yemek bulayım, ondan sonra güzelce inceleriz. Şöyle koklayayım ben etrafı. Ve en yakın yemek şuradalar galiba. Büyüdükçe koşuşum da yavaşlıyor. Ha, şurada varmış yemek. Şimdi yiyeyim, ondan sonra bakalım da burada çok az kalmış. Hayır, daha varmış gerçi.
Tamam. Evet, şimdi şuradaki dikenlerim büyüdü. Şu e, sırtıma böyle taş gibi şeyler geldi. Pençelerim büyüdü bayağı. Kollarıma şöyle desenler geldi herhalde. Evet, böyle güzel bir şey arkadaşlar. E, ya bu gene geldi ya. Neyse o zaman. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Gidin lan. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.